Akşam saatlerindeydi. Tam kapının üstünde bir tane böcek geldi. Büyüttüm kamerayla. Bir baktık, peygamber devesi. Dedim ki subhanallah, ilk defa evime bir peygamber devesi geliyor. Sonra onu aldık. Öldürmeden attık. Akşam tam yatacağım. Bir baktım yastığımın dibine geldi. Allah'ım dedim, bu iki oldu. Subhanallah, bu yine geldi yanıma. Yine ben endişeleniyorum böyle, insan böyle bir tuhaf olur ya. <laughs> Yine o böceği aldık, dışarı attık. Ondan sonra onun üzerine de çok yine durmadım ama hani o gün karıncaların, böceklerin hepsinin duasıyla ilgili bir reels paylaştım biliyorsunuz. Dedim ki acaba o yapılan dualar hürmetine mi geliyor bu böcekte? Sabah oldu, uyandım. Bir baktım yatağımın dibine yine gelmiş subhanallah. Böyle orada duruyor. Hem de yatmış, benimle uyumuş. Dedim bu üç oldu. Bunda kesin bir şey var. Evime ilk defa peygamber devesi geliyor ve aynı günde üç defa geliyor. Bizim duaya ihtiyacımız var. Peygamber devesinin de en önemli özelliği kollarını katladığında dua ediyor olmasından dolayı bu isim ona verilmiş. Yani kendisine peygamber devesinin denmesinin sebebi de dua. Demek ki bizim duaya ihtiyacımız var.